Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Tayoğlu ve Özge Gürelden yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Tayoğlu ve Özge Gürel çifti Uzun zamandır aşk yaşıyorlar ve çok mutlular çiftimiz. Yazda düğün yapacak bizde e, Serkan Tayoğlu ve Özge Gürel hayranları için çiftimizin birbirinden muhteşem Birbirinden özel ve güzel kareleri her daim sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Yepyeni karelerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. İyi seyirler.